Evet millet, bugün Yuppie Psycho adlı oyunun canlı kanlı ilk izlenimiyle birlikteyiz. Oyunumuz şuradan da görüldüğü üzere 2D bir macera oyunu, hikayeli bir oyun kendisi. Burada hayatta kalmaya çalışıyoruz diyor da biraz böyle korku temalı, hafif korku özellikleri barındırıyor içinde. Zaten şurada görüyorsunuz. 2D bir oyunda ne kadar alacağız bunu bilmiyorum ama işte birlikte bakacağız. Oyunun fiyatı 27 lira. Bölgesel fiyatlandırma var kesinlikle, 16 dolarmış ama 27 lira gibi bir fiyata konulmuş, gayet makul bir fiyat. Onun dışında Türkçe'de seçeneğimiz var ve sistem gereksinimleri de düşük diyebilirim. Direkt oyuna geçmek istiyorum. Hatta şöyle zıbank diye geçtik. Evet. Şimdi burada gördüğünüz gibi Yuppie Psycho diyor zaten, adı üstünden de anlaşılacağı üzere psikopatlarla bir dolu bir iş yerinde falan olacağız gibi bir durum söz konusu ve Türkçe tamamen, o yüzden güzel bayağı. Hemen yeni oyun deyip başlayalım. Menüsü bu şekildeydi. Ufaktan başlayalım bakalım. Direkt kamerama bakacağım orada bir şey var mı diye. Kameramın olduğu yerde bakan bir şey var mı? Kayıt sistemini desteklemeyin. Bulmak için oyun oynayın. Allah Allah. Nasıl kaydedeceğinizi bulmak için oyun oynayın mı? Enteresan. İnsanlarla dolu, evet. Güzel hikayeli bir tatlı bir oyuna benziyor. Birlikte göreceğiz zaten. Ben ilk defa oynayacağım. Hı. Hafif Japon şeysi var bu oyunda zaten, görüyorsunuz. Yalnız piksel artı çok iyi değil mi? İki de böyle piksel art çizimler var. O bayağı başarılı yani. Evet, iş teklifini almış. Oradakiler de psikopat çoğu galiba. Onlara karşı bir hayatta kalma savaşımız <laughs> olacak bizim. Biraz enteresan bir konusu da var aslında baktığın zaman. Türkçe olması çok iyi ya. Böyle hikayeli oyunların Türkçe olması çok iyi oluyor. İlk işim olacak aga be. İlk işinde. Evet böyle. Sinematikleri güzel de burası birazcık bir posluyor, biraz hafif bozuluyor ama bakalım. Nasıl oynayacağız? Tamamen mouse oynuyor. Etrafı gezinebilirim. Biraz gergin birisiyle konuşsam mı? Okey. Ha tamam. WASD ile de gidebiliyoruz. Zaten WASD... Mouse nereye gitti lan? Mouse kayboldu. Tamam, WASD ile gidiyoruz. Buralardan bir şeyler var. İşte tıklanmıyor bunlara. Devam edeceğim. Şöyle bir gidelim bakalım. Bunlar konuşuluyor mu? Etkileşime E ile girebiliyoruz direkt. Güven içerisinde ürünler doğru anlatılır. Çalışıyor. Çalışıyor kadın. İlginç bir şey yok mu? Çöpleri niye karıştırıyoruz oğlum? Dur bakayım, bir de bu çöpü karıştırayım. Aa, bir şey buldum.
Ya, bunu niye yaptım ki? Broşür üzerine Sintra Corp adından gelişme insan sosyal alanı yardımı. Yukarı aşağı gidebiliyoruz şurada bu arada. V, V, A ile, şey S ile. W, S arası. B mi olmaz incer. Ha, senle konuşalım bakalım. Ne oldu bana? Sakın Chapman mı? Okey. Pasternak. Beni rahatla gergin olman çok normal. Hiçbir fikrim. Süper. G sınıfı mı? Ne oluyor lan? Makabe! Başladık bile. Hemen atarlandı ya. Vuralım ağzına bunu. Saldıramıyoruz mu? Beşiğin doğduğu yüce bina. Önceki sesler de değişti bu arada. Müzik falan değişti. Bunun ağzına vuramıyoruz bir tane. <laughs> Ay, ay. <laughs> Ulan ulan bir daha konuş. Sinirim bozuldu ya. Çağıran düğme çalışmıyor mu? Birileri bizi izliyor. Haydi kamera açıl. E açıl. Woody hoş geldin. Eyvallah takip için aramıza hoş geldin. Az önce çalışmıyorsa ne yapacağız? Sanırım birileri bizi izliyor. Burada katlar varmış. Kabul odası, BT güvenlik, kovan ofisler, arşiv odası falan filan gidiyor böyle. Kütüphane, bahçe. Yönetim 10. katta. Böyle katları sıralamayız zaten. Dur bir daha konuşayım şununla. Aga be. <laughs> Açılacak gibi durmuyor. Biz nereye gideceğiz? İyilik valla ne olsun ya. Oyun deniyoruz yine standart. Benim standart oyun denemelerim var böyle. Bu hanım abla da konuşmuyor. Ne yapacağız? Bakayım bir de bununla konuşayım bir daha. Bak bu da şimdi sinirlenecek bize. Dur bakayım. Şirketteki herkes deli, psikopat. Her birinin ayrı bir şey var.
Evet. Tamam, bu normalmiş. E sınıfı da. Bunun sınıflarla ilgili bir durumu var demek ki. E sınıfı diyor işte, C sınıfı diyor falan. Değişik. Binlerce olay var. Ve temel öğrenim gör. Aga be. Bizim mevkinizi A sınıfı kalıcı olarak taşıyacaktır. Oo, neler oluyor? Bizim bir eğitim. Enteresan gerçekten. Yani niye buna atılmış mesela? Ha, açıldı. Asansöre benim. Hı. İşte kötü gösteriyor. Maga be. Bu adam bir tokatlayaydık iyiydi de tokatlayamıyoruz galiba. <laughs> İkinci kat o kadar önemli birisi. Aga be. İkinci katta salladılar adamı. Biz en üst kata gidiyoruz. Bu da gidiyor. Bakalım bu kaçıncı kata gidecek. Normal biri varmış. Tamam. Herkes psikopat değil. Güzel. Kaçıncı kata çıkıyor? Dörde çıktı galiba. Evet, sıra bizde. Gel bakayım. Ha, kurcalayacağımız bir şey mi var acaba buralarda? Güvenlik ise düzgün maaş özel yazıyor, çalışıyoruz yazıyor. Hayal gibi. Hadi bak. Bir şeyler bir şeyler. Beni almayacak galiba bu. I tuşuna basarak açabilirim. Tamam. Envanter açıyormuşuz. Bunu kullan diyormuşuz. Güvenlikçi bey. <laughs> Güvenlikçi. Şimdi üzerine isim yazılı ve yazdığınız yere bana bir iş vermişsiniz böyle şaka falan mı yoksa merhaba. Alo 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 açın. Al bakayım.
Derken kapı açılacak. Dur bakayım, geliyor mu? Nasıl ya, gidiyoruz mu oğlum? Dur bir daha deneyelim. Sosyal iş teklifi yapıyormuş. Bu ne? Birikmiş para mı? Vay. Peki. Bunu bir daha göster ya. Göstersen oğlum şunu. Göster. Bak be. Tam çıkarken kapıdan çevirecek bence. Ha geldi. Hadi bak. Evet, geliyor gelmekte olan. Kaçıncı kata çıkacağız acaba? Woody ne yapıyorsun bu arada ya? Nasıl gidiyor? Benim kanaldaki olay bu. Böyle değişik oyunları deniyoruz sürekli. Bir sürü oyun deniyoruz. Şimdi de bir sürü oyun deneyeceğiz. Bunu bitireceğim. Başka oyunlar var. Böyle bir 5-10 tane oyun var yani bugün. Kaçını yapabilirsem. Oğlum kaçıncı kata çıkıyoruz? Oha, 10 oldu. Haydi. Haydi geliyor gelmekte olan. Son kata bıraktı. Neydi ki son kat? Agam. En üst kat. Ay. Kanlar, lekeler. İki de bir oyundan gerilir mi insan? Ben şu an neden gerildim? Böyle bir şey olmaması gerekiyordu. Oğlum vallahi gerildim lan. Niye böyle oldu? Bir de sesler, sesimi kapatsak. Ses tam geliyor mu bilmiyorum size ama. Oraya ben gidemem ya. Dur şuraya bir bakayım önce. Bu ne bu? Bir adamın pili yok. Ha. Orada birini öldürmüşler galiba. Orada da bir şey var. Sözleşmeye benziyor. Ekte yer alan bilgi kitabı diyorum. Günlük maaşım 10.000 kere dolduğundan ASFC'ni kabul ediyorum. Haydi. Görevinin uzun Sami kabul eder. Bu ayna gibi 1138 sayılı kararda belirtildiği gibi sosyal statü tarif.
Dışlarını sunar. Oğlum enteresanmış. Hiçbir şey anlamadım. İmzalayayım mı? Hadi imzala. Tabii ki. Yapıştır. İmzayı attık da hayatımız kararacak şimdi. Ay, kill the witch mi? Anladım abi. Oğlum yolda kan var. Ben buraya gelip imza atıyorum. Burada bir saçmalık var bir tık da neyse. O da neydi diyor. Oğlum kan görünmüyor mu? Kan var orada. Orada kan var yani. <laughs> Sırada ne var? Bir de sırada ne var diyor. İlk bir şey Allah Allah. Enteresan. Aynı şeyleri tekrarlıyor bir yerden sonra. Bu ne? Oturabilirsek oturalım oraya bence. Yapıştır. Burada ne varmış bakayım. Bilim sonra düz küre bunlar zaman satmış. Bak abi. Umarım imzaladığımıza pişman olmayız. Evet. Hadi bakalım. Kapı açıldı değil mi bu arada? Biz oradan gideceğiz de farklı bir piramitler bilmem neler. Her şeyi kurcalayasım olduğu için benim şu an. Ha döneceğiz buradan dur. Ha şifle koşabiliyormuşuz lan. Bunu ben şimdi fark ediyorum. Oğlum etraf kan dolu. Yazılar var falan. Hiç mi? Yani. 6'ya mı gideceğiz? 6'yı işaretlemişler. Herhalde oraya gideceğiz diye. Ya da oraya gidemeyeceğiz mi? Tamam 9'dan başlayalım o zaman. Bilmiyorum niye, neden, çünkü keyfim yani. Bakalım nerede ne vardı? 9'da management 10'du. Biz 10'dan başladık. 9'a gel. Executive. 9 diyor ki ne lan o? İdare bölümündeyiz şu an. Okey. Açacak. Oğlum kapandı mı? Gidiyor mu? Gidilmiyor. Koş bakayım. Yalnız koşuş da inanılmaz. Bu ne? Şeytanın kanı tarihi şerefin ne lan o? Ya bu oyun beni niye geriyor şu an ya? BX mi? Güvenlik kamerası mı var diyor. E aç. Açamıyoruz tamam. Burada da bir şey yok. Burası bitti. O zaman devam. 8. kata. Devam. Bakalım bu sefer ne çıkacak. Ay bu ne lan? Oğlum sesler ne kadar saçma olabilir. Bu nasıl bir ses?
Bu nasıl bir yere geldim Allah aşkına, bu nasıl bir... Millet kafayı yemiş. Herkes kafayı yemiş. Aman. <laughs> Mantıklı. Onu doğru dedin kral. Baba, onu doğru dedin. Hadi gidelim buradan da. Açıl. Hafiften bir garipsedim yani. Bu iyice manyaklaşmaya başladı oyun. Bakayım. 8 garden diyor zaten de. Bahçe. 7'de de kütüphane arşiv odası. Burası bir tık önemli olabilir. Orada bence bir şeyler bulabiliriz. Bakayım. Hepinizi bir çek şöyle. Haydi. Oğlum sen her şeyi kurcalamayayım etmeyeyim diyorsun. Nasıl bakacağız bulacağız? Ama yani ben görünmek istiyorum oraya, artık açman lazım. Aha. Aha. Gofret çok önemliydi çünkü. Boş. Buradan gidilmiyor. Açılacak gibi durmuyorsa yürü. Ama buraya niye giremiyoruz? Allah Allah. Arşive gelmişiz arşiv. Susamış. Oğlum şaka gibi oyun gerçekten. Kilitli burası. Dokunmayayım etmeyeyim. Her bir şeye bir şeyler bulup yapmayayım etmeyeyim diyor ama böyle olmaz yani. 7'deydik değil mi biz şimdi? Dur. Al lan 5'e gittik. 6'ya tıklayamıyoruz nedense. 6'da ben demek ki en son gideceğimiz kat orası. Orada bir şey var. Geldik yine bir yere. Aha. Geliyor gelmekte olan ne o? Simge var. Haydi. Slytherin. <laughs> Gizemli bir kağıt parçası aldık. <clears throat> Aha. Şeye mi gitsek? Üçüncü kata şu adamın yanına bir daha mı gitsek? Sen iyice, evet. <laughs> Buraya posta. Hani giriş erkeğin ha, düzgün kata geldik galiba şu an. Bilgisayar işler ama iyiymiş lan. Masa başı iş bulduk ha. Aha geliyor.
<laughs> Şimdi işe uyumak için geliyor. İyiymiş lan. Aa, yürü bakalım. Hı hı. Alacak ne oldu lan? Al işte bizim resimdeki psikopat bu arkadaşlar. Görseldeki psikopat vardı ya, işte o bu. Sozlar. Oğlum tipe bak. Kimsenin turumuza dönelim. Hadi bakayım. Hmm. Canlanmaya ne dersin? Çalışmıyor da. Oğlum, düzgün bir şey yok bu ofiste bence. Fazla olamaz. Haydi. E? <laughs> Ya. Yok abi canım, bir. Haydi. Agam yani. Niye amele işleri yapıyoruz ki şu an? Hani masa başı işti lan bu? Bir dilim ekmek mi? Anladım abi. Koştur bakayım. Belgeler bilmem neler. Buralar da boş. İşime yarar bir şey yok. Fotokopi makinesinde kullanımı bilmem ne. Al fiş tak. Patronu rahatsız etme mi? Oğlum onu rahatsız etme, bunu rahatsız etme. Şu an ne yapıyoruz tam olarak? Dur ben şununla bir konuşacağım şimdi, merak ettim. Bu da var mı? Aa, bir şey bulduk. Çöpe atmışlar kahveyi. <laughs> Azıcık gösterdi üflet geçer diyor ya. Aga. Dur seninle konuşacağım ben, gel bakayım. Onu rahatsız edecektik asıl agam. Ha su da lazımdı değil mi? Dur su burada zaten var. Suyu da aldık. Tamam al hadi kahve yap. Kahve yapsana. Hadi kahve. Yap. Bir kupa kahve. Okey. Sanırım şey bir gün sonra. Hadi bakalım nereye götürüyor acaba? Kartuş kağıt yardımıyla şimdi onu bul bunu bul diyecek yine. Söveceğim. Az kaldı.
<laughs> Agam. Çift soru. <laughs> Aga ya of. Yüzünü denemeye ne dersin? Çok mantıklı. Evet, gel yüzümüze fotoğrafı çekelim. Heh, şimdi kağıt bul diyecek. Geldin mi? Hoş geldin. Yakalanmıştım falan filan. İnanılmaz, inanılmaz yani. <laughs> Gizemli kağıdımı kullandım. Agam hoş olmadı. Al işte tipe bak. Tipe bak. <laughs> Fotokopilenmiş o. Güzelmiş. Ne yaptım? Ne yapayım işte oyunu anlamaya çalışıyorum da. Çok troll ya. Bayağı troll. Konuşacak birini buldum aynen. Katları dolaşıyoruz şu an gösteriyorlar. Uaa, kimler gelmiş ya. Hoş geldin. Sağ ol takip için hoş geldin. Biri sana görevini bildirecek. Bu mu yani? Bu mu yani? Göster. Hani oğlum görevi kim gösterecek şimdi bana? Nasıl çalışıyordu? Anladım abi. Fişi takal değil. Evet. Dur fiş takayım. Gel bakayım. Testing. Kimlik kartınızı takın. Kimlik kart. Var mı ki lan? Dur. Onu şunu neredeydi ha? Bu mu acaba? Bu değil. Bunu mu kullansak? Kimlik kartım yok ki agam, benim kimlik kartım yok. Ne haber? İyilik ne olsun? Deniyoruz. Yeni yeni oyunlar deniyoruz. Yine standart benim. Milattan önce kalma bilgisi. <laughs> Aynen. Agam burada bir kimlik mimlik çöpten çıkar mı la o da? Çöpten kahve buluyoruz da kimlik bulamıyoruz mu? Bakayım buna. Ha, gofret aldım. Çok güzel. Masalardan gofret topluyoruz. Tabii su da önemli. Kimlik ver. Evet. Normal kimlik kartını fotoğrafını alırsın. Seninkiler haydi gidiyor bakayım. <laughs> Çöpten çıkarsın. Lan kahveyi çöpten aldık kahveyi. Bir de yaptı onu. Uaa, abonelik geldi ha. Sağ olasın. Bu diye eyvallah sağ ol. Ne oldu? Telefon çalıyor. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun abonelikler için.
Aa, bypass'tan. Allah korktum lan. <laughs> Bakın kartının karşı oyuncu önemli değil. Kim karşı? D ofisine gitmemiz mi gerekecek? Haydi. Suratıma kapattılar bir de. Devam ki. Ya şununla bir konuşaydık iyi de. Bu psikopat var burada bir tane. Konuşturtmuyor. <clears throat> Burada değil. Bir de şuraları kurcalayalım bakayım dur. İlginç bir şey yok. Bakayım. Bir cadı sayfası aldım. Ne güzel. Güzel. Yok ya, pixel art test ediyoruz. Benim kanalda böyle genelde videolarla test ediyoruz yani. Şu anda da videodayım mesela. Test sürekli benim tamamen oyun testi üzerine. BC bir gidelim bakayım buradan ne çıkacak. Aha. Oyun geriyor beni. Bu oyun beni geriyor. Gereksiz bir şey var oyunda. Böyle sesler falan. Bak bak. Kafiydi. Bence bu yeterli. <laughs> Evet, bitirelim bence. Bu kadar. Korku veriyor. <laughs> Aynen. Şimdi Yuppie Psycho böyle bir oyun arkadaşlar. Yavaştan ben bu kısmı da bitirmiş olayım. Şöyle ki oyunun genel bakışına gelecek olursak grafikleri... Oğlum sesler çok kötü bu arada ya. Vallahi korkutuyor. Karakterimiz az önceki buydu bu arada. Değişik. <laughs> O seni öyle. Be. Dur bakayım ne yazdın? Quit attı. Ha, büyük yazdığın için oldu. Quit atmadım ya. Duruyor burada da. Devam etmeyeceğim. Oyunun genel bakışına gelecek olursak grafikler işte fena değil. Pixel art için bence başarılı. Oynanış da yine aynı şekilde fena değil. Başarılı diyebiliriz. Hikaye garip kesinlikle. Tükçe olması güzel bu arada. Bölgesel fiyatlandırması da var. Bence yani denenebilir. Tarzı seviyorsanız hoşunuza gidebilir deyip bu kısmı da böylece bitiriyorum. Özetle Yuppie Psycho böyle bir oyundu ve bu da ilk izlenim.